Aldanmayasın mihraba, yüreğimde bin bir yama. Boşa emek, boşa çaba, verenlerden biriyim ben. Benle gidecek kabire, sorup durmayın habire. Bir zalimi yüreğine gömenlerden biriyim ben. Unutmadım gözlerini, silemedim izlerini, keşke diye dizlerini dövenlerden biriyim ben. Fesatların yuvasında, zalimlerin dünyasında, mutluluğu rüyasında görenlerden biriyim ben. Benim gibi binlercesi, çıkmaz feryat ile sesi, günden güne son nefesi verenlerden biriyim ben. Söz dinlemeyen cahile, dürüst olmayan kamile, böyle kadere talihe sövenlerden biriyim ben. Yatak yorgan olur diken, bunu bilir bir tek çeken, işte böyle yaşar iken ölenlerden biriyim ben. İşte böyle dostum yaşar iken ölenlerden biriyim ben, biriyim ben.